Arkadaşlar merhaba. Bugün Taksim'de Faros ee, Taksim Suite Otel'in altında Faros'a geldim. Aslında burası çok şey, hem e, dünya mutfağı, İtalyan, Fransız mutfağı, hem de Talimhane'de iç tarafta başka bir yerleri daha var. E, Faros Kebap. Ama benim canım bugün pizza yemek istiyor. Çok e, övgülerini duydum pizzalarının. Bakalım bir deneyeceğiz. İnşallah e, sizinle paylaşırken de yerken de keyif alırım. İçerisi güzel. Böyle. Böyle. Burası bahçesi arkadaşlar. Taksim Meydanı'na çok yakın bir yer burası. Hemen karşıda Divan Otel var, reklam olmasın. Burada da e, Surp Agop Hastanesi'nin arazisine on beş yıldır yapılmaya çalışan bir bina var. Hemen karşı taraf, otobüsün arka tarafındaki yerde İnönü Stadı'na giden cadde. Evet, şöyle bir içeri girelim. Merhaba. Merhabalar. O pizza kutularını <laughs> görüyorsunuz arkadaşlar. Birazdan şahane. Bu da pizza fırınımız. Ustam kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun, hoş geldiniz.
Birazdan pizza yiyeceğiz. İnşallah. Çok övgü aldık pizzalarınızdan. Ee, bakalım tadı nasıl? Ee, şöyle çekelim. Güzel güzel. Evet, bir oturup siparişimizi verelim bakalım ustamıza.
Yakup Bey seni çekiyor ha. Seni çekiyor.
Arkadaşlar menüyü aldım elime. Burada bir minestrone çorbası var. Bu sebze çorbasıymış, onu sordum. Bir de mercimek çorbası var. Ben sebze çorbası alacağım. Bir tane sebze çorbası almak istiyorum. Şurada pizzalar var. Buradan güzel bir tane seçeyim. Margarita alla turca pizza, quattro formaggio. Formaggio peynir. Mozzarella, mozzarella, parmesan, roquefort ve izine peyniri diyor. Ben peynirli pizza yemek istemiyorum. Cap, capricciso, capriccio, capricciosa. Domates sos, mozzarella peyniri, dana jambon, mantar, roko ve parmesan peyniri. Ton balıklı pizzamız var. Domates, mozzarella peyniri, ton balığı ve kuru soğan ile. Pizza manzo. Domates sos, mozzarella peyniri, bonfile dilimleri, mantar, roka, parmesan. Vay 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 vay. Bir de tavuklu pizza var. Ben sizin için pizza manzo deneyeceğim. En pahalısı, en gözüme Hoş görünen. Hadi bakalım, onu sipariş edelim. İçecek ne alalım? Su. Diyetteyiz malum. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Ben bir minestrone çorbası rica ediyorum.
Tabii.
Ondan sonra bir tane pizza manzo rica ediyorum.
Tabii.
Bir de bu karışık ızgaranızı denemek istiyorum.
Tabii içinde tavuk şiş, e, kuzu şiş, pirzola ve etimiz oluyor.
Tavuk göğsü, domates, biber ve patates tava ile diyor.
dört beş çeşit
Ee, bir de su rica ediyorum.
Su.
Evet. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Mekan şık bir mekan. İçerisi böyle. Masalarda bu şekilde. Biraz küçük ama sevimli bir yer. Direkt fırın ve ustalar içeriye bakıyor, görünüyor. Açık alanda çalışıyorlar. Bu da aslında e, temiz olma zorunluluğunu getiriyor. Kendilerine güvenmeseler kesinlikle böyle bir şeye girişmezler. Mekanın e, kalitesini, temizliğini gösteren bir şey. Evet. Burası bahçesi, az önce bakmıştık. Bu şekilde. Arkadaşlar, e, şöyle bir zeytinyağı içerisinde yeşil zeytin getirdiler. Bir de güzel bir ekmek. Ben bunu sizin için şöyle bir denemek istiyorum. Kusura bakmayın. Canınız çekmesin. Çok nefis. Perfect. Çok güzel. Biraz Bodrum usulü, biraz Hatay usulü, Ege ve Akdeniz bölgesi karışımı. Zeytin zaten o bölgede, o bölgelerde yetişen bir ürün biliyorsunuz. Güzel. Arkadaşlar şöyle güzel bir çorba geldi. Sebze çorbası bu. Ee, ben daha önce bunu İtalyan kafede yemiştim. Çok fazla sebze çeşidi var içerisinde. Lezzetli olduğunu düşünüyorum. Evet, karabiber çok az, çok az. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet. Güzel görünüyor. Nefis. Şöyle bir ışığı da alalım. Evet, çorbamız geldi. Ben müsaadenizle tadına bakmak istiyorum.
Şöyle pizza manzo.
Bu da karışık.
Vay vay vay, ellerinize sağlık.
Buyurun.
Arkadaşlar, buranın şimdi karışık ızgara olarak çok hani her yerde bulabilirsiniz. Aynı şeyler, pi-, e, pirzola, steak, tavuk şiş, köfte falan filan. E, ama tadına bakacağız. Fikrimi de söyleyeceğim. E, fakat yani pizzası için inanılmaz övgü aldım. E, pizza benim şu anda böyle heyecanla tatmayı beklediğim bir şey. Müsaadenizle bir lokma alacağım. Evet, gördüğünüz gibi şöyle. Evet, elimle yiyorum. Yani çok ciddi puan vereceğim buna. Yani antrikotunu yedim. Ondan sonra pirzolasını yedim. Tavuğunu yedim. Ee, çok güzel. Bir de kuzusunu bir deneyelim bakalım. Evet. Hmm. Yumuşacık. Arkadaşlar, yemeğimiz bitti. Çok keyifli bir yemekti. Ee, çorba iyiydi. Çok böyle güzel güzel diyemem ama iyi bir çorbaydı. Daha güzellerini içmiştim. Ee, pizza kesinlikle bana söylendiği gibi çok güzel, muhteşem bir pizzaydı. Tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Karışık ızgarası da yine ya tavuğu da eti de hepsi de çok lezzetliydi. Ee, üzerine de böyle bir yeşil çay istedim. Biraz fazla yiyince sindirime çok faydası var yeşil çayın, biliyorsunuz. Ee, Çinliler inanılmaz derecede yemek yiyip üzerine yeşil çay içip, e, kilo almamayı sağlıyorlar. Ben de bir bakalım yeşil çayımı içeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. İnşallah daha güzel yerlerde sizlerle tekrar bir araya geleceğiz.